Peki bizi ne bekliyor? Sizin ne bekliyor mu? <laughs> Tamam, dalmışım. İlk ödülünüz Popit'tir. Ay harika, benim olacak. Daha neler benim. <gasps> Durun. Tam bir dakikanız var. Hadi bakalım. Tamam, ben iyi çiziyorum. Sanırım Popit zaten cebimde. Bunu göreceğiz. Şimdi aklıma harika bir fikir geldi. Kalemleri yapıştırıp hepsini bir kere de yapabildiğiniz zaman neden her renkle ayrı ayrı çiziyorsunuz?
Wow.
Tam istediğim gibi oldu. Başlayalım. Vay be, bu gerçekten harika bir fikir. Ben de bir parça bantı nasıl ayarlayabileceğimi biliyorum. Kalemleri şuraya koyuyoruz, yapıştırıyoruz. Ve saç kurutma makinesine ihtiyacım olacak. Boya kalemleri eridiğinde kağıtta gerçek bir gökkuşağı popit olacak. Ne? Betty, bence abartmışsın. Ay, korkunç. Ne yapacağım şimdi? Pekala, her şey akıyor. Hayır, popit işe yaramadı. Ayrıca ellerim de boya içinde. Bunu nasıl düşündün ya? Sanırım şimdi popit kesinlikle benim olacak. Kızlar, zamanınız doldu. İşlerinizi bana göstermenin zamanı geldi. Betty, buna bakamıyorum bile. Emma, sende ne var? Vay canına. Emma, ama senin işin gerçekten çok sevdim. Tebrikler, şimdi popit senin. Süper. Teşekkürler. Ama bu adil değil. Ben de popit istiyorum. Onu bana ver. Ama onu ben kazandım. Çek ellerini. Of ya, şimdi onu yırttın. Ama şimdi bende de bir parça popit var. Bence bu harika bir şey. Hiç de bile. Bu sefer bizi ne bekliyor? Huggy Wuggy'nin yüzü şeklinde kocaman bir pasta. Ay, neredeyse düşürüyordum. Dikkatli olun. Sanırım pastayı masaya bıraksan daha iyi olur. Kızlar, bir dakikanız var ve bu sefer boya yardımıyla çizeceksiniz. Bu çok kolay. Sanat okulunda mezun olmamın bir sebebi vardı.
Ben de bu konuda eksik değilim. Mavi pastadan başlayacağım ve daire çizeceğim. Mükemmel değil tabii ama fena değil. Ve zaten iyi iş çıkarıyorum. Emma'nın kazanmaması için ne yapacağımı biliyorum. Ay ne kadar sakarım ben. Betty, ne yaptın sen? Biliyor musun ne var? Bence bıyıkların sana çok yakışacak. Şimdi ne yapacağım? Çizmeni nasıl kurtarabilirim ki? Muhtemelen artık mümkün değil. Gerçi bir fikrim var. Pipetle şunu Huggy Wuggy'nin tüylerine dönüştürebilirim. Bence iyi görünüyor. Geriye kalan tek şey ona bir yüz çizmek. Ağzını çizeceğim. <laughs> Her şey hazır. Sadece resmin yarısını kopyalamak kaldı. Emma nasıl? Saçmalık ya. Pekala, sen sadece beni kıskanıyorsun. Hayır, planım işe yaramadı. Ben ne yaptım? Bu çizmemi mahvettiğin için. Kızlar konuşmayı kesin. Sonuçlar zamanı. Ya Huggy Wuggy'nin çok güzel yarısı vardı ya. Betty bu korkunç bir şey ama kesinlikle Huggy Wuggy değil. Ama Emma'nın çok tatlı bir işi çıktı. Sanırım bu turun galibi belli. <laughs> Emma pasta senin. Al. İşte bu.
Wow.
Çok lezzetli. Lezzetli ama o benim. Parmaklarını yersin resmen. Bu sefer sizin neyin beklediğini öğrenmeye hazır mısınız? Tadam! Ağzına kadar lezzetli sakızlarla dolu bir makine. Ve tüm bu sakızlar içinizden birine verilecek. Bunlardan nasıl bir baloncuk yapabileceğinizi hayal bile edemezsiniz. Baksanıza. Harika. Bu turda boyalarla çiziyorsunuz. En iyi iş çıkaran kişi hediyeyi alacak. Zaman başladı. Sakız mı? Sakızları severim. Kahretsin, çok iyi çalışmalıyım.
What?
Of ya. Bence ben doğru çizemedim. Bence makas beni kurtarabilir. Evet, harika bir fikir. Çok güzel oldu, çok benziyor.
Wow.
Ve sakız için makasa ihtiyacım olmayacak. Ve burada sade bir fırça bile yeterli.
Betty'nin işi hiç güzel değil. Benim daha büyük bir fırçam var. Onun yardımıyla aynı büyüklükte sakız yapabilirim. Vay canına. Emma'nın fırçası gerçekten daha havalı. Ne yapacağım peki? Durun. Neden endişeleniyorum? Benim parmaklarım var. Vay canına. Hayır. Betty'nin kazanmasına izin veremem. Hayır, ben kazanacağım. Geçemezsin beni. Zaman doldu. Kimin ne çizdiğini çok merak ediyorum. Betty parlak çıktı ama çok da güzel değil. Hayır, sevmedim. İşte Emma'nın çizimine bak. Ondan çok havalı bir şey oldu. Yani tüm sakızlar ona gidiyor. Süper. Çünkü onları hak ettim. Hayır. Bakalım bu sakızlar ne kadar lezzetliymiş. Ve onlardan nasıl bir baloncuk yapabileceğimizi de görelim. Hmm, çok sevdim. Vay canına. Kocaman baloncuk. Övünmeye mi karar verdin? Al bakalım. Hey, bana neden böyle davranıyorsun? Son turda sizi hangi ödülün beklediğini bilmek ister misiniz? Ve tabii ki istiyorsunuz. Çok çeşitli tatlılarla büyük bir kutu. Ve onu çizmek için keçeli kalemler alacaksınız. En iyi işin yazarı bu kutudaki tüm şekerleri alacak. Pekala, hadi bakalım. Kalemlerle beş parmağımın gibi davranıyorum. Bu yüzden bir kutu şeker çizmek benim için bir sorun değil. İşte böyle. Çok iyi gidiyor. Gerçekten iyi gidiyor ya. Ama benim çok bir iyi fikrim var. Ben çizmeyeceğim kutuyu. Ben onu yapacağım. Ve bunun için kağıt parçasını kullanıyorum. Evet. Çok güzel bir oldu. Ve sadece şimdi kalemleri kullanacağım. Onların yardımıyla kutuyu en parlak renklere boyayacağım. Bence bu bir saçmalık. Çizim hala origamiden daha havalıdır. Ve şimdi bir gökkuşağı şekeri görüyorum. Ve onu nasıl çizeceğime dair bir fikrim var. Bunun için sarı ve kırmızı renkleri karıştıracağım. Evet ve turuncu oldu. Devam edelim. Biraz parlak yapalım kutumu. Ve son renk mor.
Şeker çizmek çok kolay. Çok iyi yaptım. Ve hiç güzel değil. Ben daha havalı bir şey yapacağım. Şekerleri çizmek çok daha kolay ama ben onları keseceğim.
Wow.
Ve şimdi bu şekerlerle kutuyu doldurabilirim. Kızlar, zamanınız doldu. Resimlerinizi gösterin. Ve de sonunda güzel bir şey yaptın. İşini beğendim. Evet, çok uğraşmıştım. Emma, beni şaşırtmaya başardın. Gerçekten harika bir şey yaptın. Bu yüzden sen kazandın. Emma, yine mi o?
Wow.
Ay, çok güzel. Deneyelim. Evet, tadı kağıttan çok daha güzel. Betty, ellerini çek, bunlar benim. Andy, bizi unuttun mu?
Hadi ileri. Kazanmamıza az kaldı. Hadi.
Tamam, bundan bıktım. Şimdi görecek.
Ne yapıyorsunuz? Sadece ödülünüzün işe yarayıp yaramadığını kontrol ediyordum. Hadi şimdi çizin.
Oyun konsolü harika. Bunun için savaşmaya değer. Sakin ol Lily. Çizimim neredeyse hazır.
Yeah.
Oh hayır. Her şeyi mahvettim. Devam etmenin bir anlamı yok. Ama her şey henüz bitmedi. Hala kağıdım var. Kare yerleri çizmek çok daha kolay. Bu ne ya? Birinci sınıf öğrencisi çizimine benziyor. Ama Lily iyi gidiyor. Onu geçmem için bayağı çalışmalıyım. Renk katmanın zamanı geldi. Mavi oldukça uygun. Onu durdurmam gerekiyor.
Güle güle boya. Bu da ne böyle? Beni kirletenin işi bitti.
Resimlerimize baksan daha iyi olur. Bayağı çalıştım. Ben de. Kabul et Andy. Benim işim en iyisi. Evet, Mary'nin mavi boyası yerinde. Her şeyi anladım. Bu sizin işiniz. İntikam almak zamanı. Ne yapıyorsun? Dur. Ya evet, boyadan duş almak pek hoş değil. Mary, tebrikler, sen kazandın. Harika. Kontrol artık benim. Birlikte oynayalım mı? Vay canına, bu çok heyecan verici.
Wow!
Andy, bunu sana yedireceğiz. Yeni tur, yeni bir ödül.
What?
Ne yapıyorsun? Size bir numara gösteriyorum. İşte bunlar altın külçeleri. Olamaz. Muhtemelen bir serveti var orada. Ağırlar bayağı. Pekala, işe başlayın. Acele etmemiz gerekiyor.
Here we go!
Hadi çabuk olalım.
Ah.
Acaba bütün bu altınları ben alırsam ne olacak? Sanırım sabahtan akşama kadar altın içinde yüzeceğim. İstediğim her şeyi alacağım. Bari fırçayı alsaydın hayalperest. Ancak ne kadar az rakip olursa o kadar iyi. Birkaç dokunuş kaldı ve hazır olacak. Lily yine beni yenecek. Ona bir hamam böceği yerleştirmemiz gerekecek. Böceklerden korkuyorum. Onu kazanmam için bir şansım var. Güvenirlik için sarı boyasımı alayım. Dur yardım edeyim. Teşekkürler Kate. Boyam nereye gitti? Tamam, turuncuyu alayım. Bu altın mı? Zavallı ya. Çizmemin orijinalden ayırt edilemez.
Durun. Resimleri gösterin. Ben hiçbir şey yapamadım. Bu başarısızlık Mary. Peki ya benimki? Altına benzemiyor. Ama Kate'de sanat eseri resmen. Ben kazandım. Oley! Külçeler senin. Neredeler peki? Aa, acıtıyor. Zavallı şey ödülünü alamadı. Altın hala benim. Peki neden öylece oturuyoruz?
Hmm.
Acele etmeyin çocuklar. Sizin için ilginç bir şey hazırladım bile. Sakız makinesi. Sanırım beğendiniz. Öyleyse işe koyulun. Hey Suzy, bak orada ne var? Bu arada sana küçük bir sürprizim var. Hiçbir şey göremiyorum. Oo! Renkli kalemlerim nereye gitti? Neyse, çizmeme nasıl boya ekleyeceğimi biliyorum. Vay canına Skittles. Hiç fena fikir değil. Hmm. Görünüşe göre planım başarısız oldu. Hmm. Sanırım beni tamamen unuttunuz. Kendiniz bilirsiniz. Ben de yapabilirim. Bakalım Zak şimdi ne yapacak? Tuhaf. Kalemim hiç çizmiyor. Bu da öyle.
Oh.
Diğerlerini deneyelim. İşe yaramıyor. Kağıt sanki sabunlu. Durun. Bakalım neler yaptınız. Emma fena değil ama yeterince renk yok. Zak, bunca zamandır ne yaptığını anlamıyorum. Suzy muhteşem. Tebrikler. Makine senin. Hayalim gerçek oldu. Yaşasın. Şimdi sakız almak için bozuk paraya ihtiyacım var. Tamam, onsuz da deneyelim. Sanırım biraz abarttım.
Bu challenge yüzünden iştahım açıldı. Daha anlamlı bir şey yapmaya çalışalım. Çikolata çeşmesi tam isabet. Haklısın, bu gerçek harika. Onun için savaşmaya değer. Önce rakipleri ortadan kaldıralım. Gözlüklerim nereye kayboldu? Endişelenme, sadece onları biraz düzeltmek istiyorum. Alsana. Teşekkürler Zak. Ama neden hala hiçbir şey göremiyorum? Hangi renk bu? Kesin doğru olan değil. Hayır, benim de uygun boyam yok. Birkaçını karıştırmaya çalışalım. Bir şeyler olur belki. Hiçbir şey işe yaramıyor. Ama ben de gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Geriye kalan tek şey kahverengi eklemek. Onu doğrudan çeşmeden alacağım. Kurnaz hareket Suzy. Ben gerçek bir daha iyiyim. Neden bunu daha önce düşünmedim? Pekala, artık çok geç. Orijinal eser Suzy. Zak'ta her zamanki gibi soyutlama. Emma çizme fena değil. Kazandın, tebrikler. Olamaz, süper. Sana geliyorum çikolatalı çeşmem. Ne, nerede o? Buldum. Sonunda. Ne yapıyorsun Emma? Deniyorum. Bu çok güzel. Hayal bile edemezsiniz. Buraya bakın. Bu en havalı spor ayakkabılarının yeni modeli. Sanırım kendim deneyeceğim. Mükemmel. Hmm. Eminim bu ayakkabılar benim olacak. Hmm. Onlara kızlardan daha iyi çizecek bir şablonum bile var. Sadece böyle çizelim. Bu koku da ne böyle? Boğuluyorum. Sadece bir gaz maskesi yardımcı olabilir. Çok çok daha iyi. Suzy haklı, koku iğrenç. Acilen havaya ihtiyacım var.
Yardımcı olmuyor. Durun. Harika. Ben de şimdi bitirdim. Ama Susie'nin resmi açıkça daha iyi. Ama seninki Zak beni biraz üzdü. Emma'nın ortadan kaybolması garip. Pekala, Suzy, zafer yine senin. Yeni spor ayakkabılarını al. Teşekkürler. Görünüşe göre yeni değiller. Madem kimse yok, sanırım ayakkabıları kendim alacağım. Muhteşem. Drone. Vay canına, bunu uzun zamandır hayal etmiştim. Sadece sen değil. Bu sefer beni yenmeyi düşünmeyin bile. Kazanmak için her şeyi yapacağım. Şansa bak ya, hiçbir şey işe yaramıyor. Aptal çizim. Neyse, bir fikrim var. Benim de. Suzy, fırçayı uzatır mısın lütfen? O kadar saf ki beni yalnız bırakmamalıydı. Tut. Burada ters çevrilmiş bardak var. Zak, bunu sen mi yaptın? Resim tamamen berbat oldu. Ama bende her şey yolunda. Bende hala lekeler var. Pek iyi görünmüyor, üzgünüm. Zak, resmi mükemmel çıktı. Emma, sanırım başka bir şeye bakıyordun. Görünüşe göre Zak kazandı. Sonunda. Drone doğrudan ellerine gidiyor. Süper. Kontrolden çıktı. Nereye gidiyor? Otoparkına indi. Yani şimdi benim. Pekala Emma, sen kazandın. Koruyucu kask. Oyunlar için ihtiyacınız olan şey.
Neye bakıyorsunuz? Başlayın. O gerçekten muhteşem. Onu kazanmalıyım. Endişelenme Zak. Biz bunu istemiyoruz bile. Ama bir fikrim var. Sanırım bana bir mesaj geldi. Suzy'den. Harika bir fikir. Planını hayata geçirmeye öneriyorum. Bitiriyoruz. Ben hazırım. Kızlar, üzgünüm ama resimleriniz hiç güzel değiller. Zak haklı. Resmin en iyisi. Kazananı kutlayalım. Senin adına çok mutluyuz. Evet, tebrikler.
Yeah! Woo! Ha ha!
Kaskım burada. Ve içinde bir sürpriz bile var. Çabuk denemeliyim. Aman tanrım, ne iğrenç. Bunlar çiğ yumurta. Biz de hoşuna gideceğinizi düşündük. Kızlar, bir sonraki ödülümü kesinlikle seveceksiniz. Ne kadar güzel bir elbise. Bakın ne kadar parlıyor. Bu benim için kesinlikle uygun değil. Rahatlayabilirim. Doğru. Sessiz kal ve bizi rahatsız etme. Bu elbisenin benim olduğunu hayal etmeye çalışalım. Bence buna gerek yok çünkü yine de başaramayacaksın. Biraz parıltı ekleyelim. Ve fazladan olanı üfürelim. Ne kadar güzel. Apçi. Ama senin yüzünden resim kendi kendine çizildi. Ama ödülü hiç kazanmak istemiyorum. Suzy fena değil ama mükemmel de değil.
Oh!
Zak, hoşuma gitti. Harika. Emma'nı geride bıraktım belli. Yani elbiseyi sen kazandın Zak.
Uh, what? What?
Bunu bilerek mi yaptın? Hadi hediyeni hemen al.
Oh!
Ama ona ihtiyacım yok. Aa, neden? Sana bayağı yakışıyor. Ne utanç verici.
Bir sonraki ödülü kesinlikle herkes sevecek. Çünkü bu uzaktan kumandalı araba. Bu arada içine biraz çikolata koydum. Fena değil, değil mi? Evet, bunu sevdim. Kendimi savaşa atmaya hazırım. Dikkatli olabilir misin Zak? Bilerek yapmadım.
No.
Her zaman her şeyi mahvediyorsun. Çizmemi kurtarmam gerekecek. Bence sen işleri daha da kötüleştiriyorsun.
Ah.
Araba. Ne kadar zamandır onu hayal ediyorum. Gerçi daha büyük bir araba yakışır bana.
Ah.
Mükemmel araba ve mükemmel ben. Bu süper.
Ah, la, la.
Hayaller, hayaller. Ne kadar hoşlar. Kendine gelme zamanı Suzy. Of ya, her şeyi kaçırdım.
Ah.
Kabul ediyorum, bu senin en iyi işin değil.
Wow.
Zak, bu harika. Beni mutlu ediyorsun. Ama yine olmadı. Yine en iyisiyim, yaşasın. Arabanı alabilirsin. Buraya gel güzelim. Hmm. Anahtarlar nerede? İşte burada. Beyler, gitmem gerekiyor. Nereye gidiyor peki? Yeni arabamla heyecan verici bir yolculuğa çıkıyorum. Sanırım ödülü ve biraz çikolatayı hak ettim. Hoşça kalın ezikler.